Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Bugün yaz aylarının vazgeçilmezi limonata yapalım. Derin dondurucuya koyuyorum önce limonatamızın ana malzemesi portakal ve limonu. 3 kilo portakal aldım, 1 kilo da limon aldım ben. Hepsini yıkadım, baş kısımlarını kestim, temizledim. Bu şekilde halka halka doğrayacağım. 2 portakal 1 limon şeklinde koydum ben poşetlere. Dondurmamız gerekiyor önce limonatalarımızın ana malzemesini. Limonlar da aynı şekilde doğradım. Bu şekilde yapıyorum. 2 portakal 1 limon şeklinde poşetleyeceğiz. Halka halka kestiğimiz portakal ve limonları. Hepsini bu şekilde yaptım, hazırladım. Şimdi ağızlarını kapatacağım poşetlerin. Derin dondurucuya koyacağım. İyice donması lazım. Evet. Kapatıyorum. Hepsine aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde dondu. Donmuş bir poşet portakal ve limona 1 su bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 3 litre de su lazım. Öncelikle suyumuzu bir kaba koyuyoruz. İçine limon tuzlarımızı atıyoruz. Onun erimesi lazım. O bir kenarda bizi beklesin. Bir yarım saat kadar bekletiyorum ben çıkarınca derin dondurucudan. Biraz çözülmüş olması gerekiyor. Tamamen çözülmeyecek fakat bu şekilde kolayca birbirinden ayıracağız. Bu şekilde, evet. Çok iyice de çözdürmüyoruz. Portakal ve limonları robotumuza koyalım. Üzerine şekeri de koyalım. İyice macun kıvamına gelene kadar çekelim. Bazen arada kalabiliyorlar. Hiç önemi yok onların.
Gerçekten çok lezzetli, çok güzel, pratik, güzel bir limonata oldu. Eminim çok memnun kalacaksınız denediğinizde. Bu şekilde suyumuza boşaltacağız. Limonatamız hazır. Söylemiştim, çok pratik. Bu arada kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini de açın ki yeni paylaşımlarımızdan haberiniz olur. Instagram'da da aynı isimle bizi takip edebilirsiniz. Böyle pratik çok güzel tarifler paylaşalım sizlerle diye. Evet, bir tane de benim limonatada kalmış. İri tane söylemiştim. Hiç önemi yok onların. Bir 5 dakika bekleyecek. İsterseniz süzgeçten süzebilirsiniz. Ben temiz bir tülbenti kavanoza geçirdim. Ondan süzeceğim. İsterseniz söyledim, süzgeçten de süzebilirsiniz. Fakat hiç tanesi kalmasın istiyorum ben. Limonatanın içinde bu şekilde. Hem pratik hem çok lezzetli. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Çok güzel oldu bu limonata. Hoşça kalın.